Efendim, sıradaki haberi de aslında çok anlayamadık neler olduğunu. Şimdi anlatayım, siz anlayabilecek misiniz bilmiyorum. Anlaşmazlık yaşadığı ismin düğün salonuna kendi otomobiliyle daldı efendim. Sonra da araçtan elinde bir beyzbol sopasıyla iniverdi. Onu orada şaşkınlıkla izleyenlere de "Konunun sizle bir alakası yok, rahat olun" gibi bir şey söyledikten sonra otomobili elindeki sopayla paramparça etti.
Ne olduğunu anlamadan binanın girişine daldı. İnsanlara dedi yani sakin olun, sizlik bir şey yok dedi. Arabayı paramparça etti.
Arabayla düğün salonuna daldı, beyzbol sopasıyla dehşet saçtı. Görenleri hayrete düşüren bu anlar Beylikdüzü'de kaydedildi.
Araçla geldi, binanın girişine daldı resmen. Paramparça etti kapının girişlerini.
Öfkeli saldırgan husumetlisinin düğün salonuna arabayla daldı. Sadece bununla kalmadı, gözü o kadar dönmüştü ki beyzbol sopasıyla arabasını da parçaladı.
Etrafa sakin olun, sizlik bir şey yok diyerek beyzbol sopasını alıp arabasını paramparça etti.
Cam çerçeve ne varsa indirdi. Hurdaya çevirdiği aracı orada öylece bırakıp uzaklaştı. Bu öfke patlamasına tanık olanlarsa olan biteni şaşkınlıkla izledi.